Selamlar arkadaşlar. Evet, sasa 2024'te bedelsiz ne zaman verecek? Verecek mi? Geçen yıl %130 oranında bedelsiz veren şirket bu yılın nasıl bir yol izleyecek? Bunu sizlere şimdi sunmak istiyoruz. Evet, son bedelsiz sermaye arttırma kararını 2023 yılının Nisan ayında yapan Sasa'nın 2024'te ne zaman vereceği merak ediliyor. Bir önceki yıla göre %10 düşüşle 18.1 milyar lira kar açıkladı sasa arkadaşlar. Sasa kar payı vermeme kararı alsa da bedel sermaye arttırma verme ihtimali güçlü bir olasılık. Bunun en önemli göstergesi ise şirketin yıllık karından bedelsiz verme politikası. Konuyla ilgili Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu'nun yapmış olduğu açıklamaya bakıldığında ise yeni bir bedelsiz kararı çıkmasının hiç de sürpriz olmayacağı anlaşılıyor. Sasa'nın kar açıklamasının ardından yatırımcılar tarafından şirketin geleceğiyle ilgili merak ve heyecan artmış durumda. Bedelsiz sermaye arttırma olasılığı hissedarlar arasında olumlu bir hava yaratmış gibi. Hatta geçtiğimiz günlerde alınan hisse geri alım kararı bile sasa hissesini pozitif etkilemişti. Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu'na Şubat ayı başına katıldığı bir oturumda yöneltildi. Erdemoğlu bu soruya Sasa'da biz karı dağıtmadığımıza göre tabii ki bedelsiz vereceğiz yanıtını vermişti. Tabii arkadaşlar burada sadece başkan söylemiş ama yönetim kurulu kararı gerekiyor. Tabii burada da etkili oluyor başkanlar. Yani Sasa'da biz karı dağıtmadığımıza göre tabii ki bedelsiz vereceğiz yanıtı vermiş. Geçen seneki %130'a değinilmiş. Peki ne zaman verebilir? Şirket daha önceki bedel sermaye arttırım kararını Nisan ayında vermiş. SPK da bunu Mayıs ayı içerisinde onaylamıştı. 2024'te de buna benzer bir sürecin olacağı tahmin ediliyor. Kulislerde konuşulanlar Sasa'nın 2024'ün ilk yarısında bedelsiz kararı vereceği yönünde. Evet, ne zaman karar gelir bilmiyoruz ama bu 18 milyarlık kar bedelsiz getirebilir arkadaşlar. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz.